Selam. Bugün sizlere anlatmak için 6 yıl beklediğim bir hikayeyi anlatacağım. Ve evet, başlıktan gördüğünüz gibi hikayenin sonunda komşum slash en yakın arkadaşlarımdan biri kapıma sıçtı. O zaman hikayeyi en başından başlayacağım ama öncesinde sizin böyle başınıza gelen garip şeyler olduysa yorumlar kısmına yazarsanız, işte aldatma hikayeleri olabilir, arkadaş kazığı hikayeleri olabilir. Böyle komik, absürt bir şey varsa yazarsanız aşağıya onunla ilgili de bir story time videosu çekebilirim. Gerçekten çok eğlenceli bir şey story time çünkü. Yorumunuz varsa eğer böyle bir şey başınıza geldiyse hemen videoyu durdurun, aşağıya yaşadığınız şeyi yazın, ondan sonra da bu videonun <laughs> keyfini çıkarın. Hikaye en en başından başlıyorum. Ben hayatımda ilk defa böyle başka bir şehirde okumaya geldim ve o nedenle de işte İzmir'i istiyordum her zaman ve İzmir'e geldim. Ve işte bir tane emlakçı bulduk, tamam mı? Emlakçıya da bayağı böyle güvendik. Yorumları falan çok iyi. İşte daha önce de konuştuk. Sevdiğim, beğendiğim tüm evler de o emlakçının elindeydi zaten. O nedenle tamam dedik. Hani biz buraya gidelim bir bakalım bakalım işte evlere falan. Neyse biz konuştuk ettik, emlakçının yanına gittik. Sonra emlakçı aynı zamanda bir tane de anne kız duruyordu orada. İşte dedi ki sizi ikinizi aynı arabayla gezdireceğim dedi. Çünkü çok yoğunum dedi, işte hazırlık başlayacak, son 1,5 ay falan kalmış. Hani çok yoğunum. O yüzden hani siz ikinizi birlikte gezdireyim dedi. Tamam dedik biz de. Hani sonuç olarak ev tutmamız lazım. Kız da benim yaşıtlarım gibi görünüyor hani. Bilmiyorum nasıl oldu. Neyse. Biz aynı arabaya bindik. Arabada böyle bir sessizlik var, tamam mı? İşte emlakçı arada annemle konuşuyor. Bir de onun annesiyle konuşuyor. Bak ben kız da hazırlık dedi, ben de hazırlık dedim. Bu sefer hani arabada bir awkward bir silence oluştu. Ben de onu bölmek için kıza ne bölüm okuyorsun dedim. Sonra kız benim bölümümü söyledi. Ben böyle şaşırdım. Ha ciddi misin dedim. Çünkü bildiğim kadarıyla 6-7 kişi girebiliyor bölüme. Ve hani 6-7 kişi arasından bizim o kızla aynı arabada ev bakmaya denk gelmemiz gerçekten çok büyük bir tesadüf ve çok mutlu etti bu durum beni. Aa ciddi misin? Ben de ya falan dedim. O muhabbetten sonra tabii kızla bizim aramız bir tık daha ısındı. Çünkü ikimiz de biliyoruz 6-7 kişilik bir sınıf ve hani bu kadar denk geliş gerçekten hani böyle şey, Allah'ın bize indirdiği bir lütuf. Ya çünkü şöyle düşünün. Kız da uzak bir yerden geliyor. Ben zaten İstanbul'dan geliyorum. Hani en azından o kız İzmir'den geliyordu diye hatırlıyorum. Kıza bu arada Selin diyelim mi? Kızda çok Selin tipi vardı çünkü. Bundan sonra kızın adı Selin. Neyse. Selin de İzmir'in uzak bir yerinden geliyor. Ben zaten İstanbul'dan geldiğim için hani ikimizin de bir arkadaşı yok İzmir'de o an. Ve ikimiz de hani böyle arkadaş edinmek de istiyoruz. O hazırlığın tatlı bir heyecanı vardır ya, böyle yalnız kalmayayım heyecanı. O muhabbetten dolayı ikimiz de böyle sosyal bir kelebek haline dönüştük ve sonrasında da işte arabada sohbet ettik. İşte birkaç ev baktık, sonra yorulduk, emlakçının ofisine geri döndük falan. O sırada da işte kız böyle şarkı söylüyordu ve bildiğim bir şarkıydı. Selin şarkı söyleyince ben de eşlik ettim. Sonra kız bana baktı, aa sen bunu biliyor musun falan dedi. Sonra evet biliyorum ya falan dedim. Sonra işte nereden biliyorsun falan dedi. İşte şuradaki YouTube'dan duymuştum, şu YouTuber'dan falan derken Biz bayağı böyle oturduk, hani kanki olduk. Sonra işte okulu falan gezdik ikimiz kalkıp emlakçının oradan gidip falan. Neyse bayağı bayağı biz kanki olduk ve çok mutluyuz ikimiz de. Çünkü hani ikimiz de kafa dengi görünüyoruz. Belli ki aynı YouTuber'ları takip ediyoruz. Belli ki hani bir ortak bir mizah anlayışımız da var. Çünkü güzel, eğlenceli bir gündü. Neyse tamam dedik, hani güzel. Sonra biz yine arabaya bindik. Ev geziyoruz. İşte birkaç tane daha evden anahtar aldık falan falan. Sonra bir binaya gezmeye başladık. Bina yani dış görünüş olarak tam olarak benim istediğim bir binaydı. İşte panjurlu, çok modern duruyor, yeni bilmem ne. Ben biraz o tarz evlere takığım. Şu anki evim de işte yeniydi, panjurluydu bilmem ne. Neyse gördüm ve istediğim tek bir şey vardı İstanbul'dan gelirken. Stüdyo daire kiralamak istiyordum. Çünkü hani ilk defa başka bir şehirdeyim, ilk defa ailemden uzakta yaşayacağım ve hani güvenlik kaygım olsun çok istemiyordum. Hani bir oda olsun, yine büyük olsun, kullanışlı olsun ama hani her şey o odada dönsün. Başka bir oda olmasın ki, hani tuvalet dışında <laughs> tabii ki de. Başka bir oda olmasın ki hani bir güvenlik problemi yaşamayayım. İşte yan odada hırsız beni karşılamasın mesela falan gibi kaygılarım vardı biliyorum. Yani 18 yaşında bir çocuğun kaygıları bunlar. Binaya bir girdik. Tam kızın istediği gibi bir daire var. Tam da benim istediğim gibi bir stüdyo daire var ve ben dedim ki Selin, ben burayı tutuyorum. Selin de bana dedi ki ben de burayı tutuyorum. E müthiş. Daha ne isteriz? Baya baya biz kızla üstlü altlı komşu olduk. Baya iyi şu ana kadar. Sonra neyse işte biz baya böyle işte o 1,5 ayda falan eve gidiyoruz, eşyalarımızı bırakıyoruz, ediyoruz bilmem ne. O sıralarda karşılaşıyoruz, konuşuyoruz. İşte hatta kıza ben telefon numaramı <laughs> vermeyi unutmuştum. Ve kız beni e-mail hesabımdan bulmuştu. <laughs> YouTube muhabbetini anlatmıştım muhtemelen ben ona. O sıralarda biliyordu muhtemelen YouTuber olduğumu ve YouTube hesabımın bağlı olduğu mail adresini bulup bana mail atıyor. Hani numaranı ver falan diye. Hani o derece bir şey var. Yani birbirimize tutunma isteğimiz var. Anlatabiliyor muyum? Neyse. Biz kızla işte konuşmaya başladık. Sohbet muhabbet etmeye başladık falan falan. Okul başlayınca da biz bayağı zaten böyleydik artık kızla ve okul başladığında işte birlikte hazırlık derslerimiz aynı saate geliyorsa birlikte gidiyorduk ya da işte Starbucks var okulumuzda, üniversitenin içinde. Ona gidiyorduk birlikte, hani sırf takılabilmek için birlikte. İşte bir şey oluyordu mesela sabahları ben o hazırlanmadan önce pıtı pıtı onun evine geliyordum ve işte çikolatalı süt falan alıyorduk, onları içiyorduk ve hani bekliyordum kızın hazırlanmasını. O da hazırlanıyordu, çıkıyorduk falan falan. Böyle bir arkadaşlığımız oluştu kısaca. Her şey çok güzel gidiyor. İşte biz hatta böyle yavaş yavaş farklı arkadaş grupları da edinmeye başladığımız için, yavaş yavaş daha da çok tanıdıklarımız artmaya başladığı için hani hepsini bir araya çağırıp işte benim evim stüdyo olduğu için biraz daha küçüktü. Onun evi yine büyüktü benim evime kıyasla. Hepsini işte onun evine çağırıyorduk ve birlikte her cumaları beerpong oynuyorduk. Beerpong da birayla oynanan bir oyun. Yani çok da şu anlık <laughs> önemi yok bu hikaye için. Neyse biz bir iki kere beerpong oynadık ve çok güzel gitti her şey. İşte çok eğleniyoruz, her şey çok güzel bilmem ne. Sonrasında bir gün ben işte kasa bira aldım. O zamanlar <laughs> ekonomi bu kadar kötü değil, bir öğrenci rahatlıkla kasa bira alabiliyordu.
Aldım. Hani beerpong oynayacağız gene. Sonra da kızın evine bıraktım. Çünkü hani benim evimde durmasının bir manası yoktu. Akşam zaten oraya gidecektim. Sonra eve çıktım. Bir işim vardı herhalde. Onu yapmak için bilmem ne. Sonra ben o gün işte başka bir arkadaşım vardı evde. Bu arada bu hikayeyi anlattığım tüm arkadaşlarımla konuşmuyorum. <laughs> Yani çok kötü. Gerçekten çok kötü ama hikayedeki hiç kimseyle, bir kişi hariç. Bir kişi hariç hiç kimseyle konuşmuyorum. O bir kişi, iki kişi ama bir tanesi bu kapıma sıçan kızla ortak arkadaşımız. Diğeri hiç alakasız, sadece konuyu biliyor ama onun dışındaki hikayedeki kimseyle konuşmuyorum. Benim işte konuşmadığım insanlardan bir tanesi o sırada evimdeydi ve ben o gün zehirlendim. Bir şeyden ne yedim bilmiyorum. Balık falan mı yedim artık? Zehirlendim. Aradım Selin'e, dedim Selin alo böyle böyle ben zehirlendim. <laughs> Gelemiyorum beerpong'a, haberin olsun. Selin de tamam dedi. Yani yapacak bir şey yok falan dedi. Yani insan bu arada şey falan der. Hastaneye gidelim mi? İyi misin? Falan. Yani çünkü üst katındayım. Alo. Neyse. Ben tamam dedim. Hani o da tamam dedi. Kapattık telefonu falan falan. Sonrasında ben zehirlendiğimin ertesi günü yine <laughs> hayatıma devam edecek bir şekilde onun evine geldim. İşte gene hazırlanacak. Birlikte okula gideceğiz. Hazırlanırken bana durup dururken hiçbir şey yokken de ortada dedi ki senin biraları biz içtik, haberin olsun. Ben dedim ki ha okey, yani diğer beerpong'a saklardık, içmesen de zaten pek bir şey fark etmez dedim. Sonra da tamam dedi falan. Sonra ben oturuyorum işte. Bir anda çikolatalı süt isteğim geldi. Çikolatalı süt içiyordum işte o hazırlanırken dediğim gibi. Dolabı bir açtım. Benim biralar duruyor. Yani bu arada hani şey, ben bıraktığım yerde aynı pozisyonda biraları buldum. Yani ellememişler bile, kasayı açmamışlar bile. Kasa dediğim bu arada şey ya, kutu. Paketi açmamışlar bile, bildiğiniz hani koyduğum gibi duruyor biralar. Ve bu arada hani sadece biz içiyorduk o bira markasını. Hani Selinler başka bir bira içiyordu. O yüzden <laughs> benim biralarım olduğunu biliyorum onların. Ve içilmemişler. Hani dokunulmamış bile, öyle duruyor. Allah Allah falan dedim ve hani dolabı kapatırken şey oldum böyle. Niye yalan söyledi ki yani, ne gerek vardı ki yalan söylemesine gibi bir hissiyat hissettim. Yani çünkü gerçekten gereksiz. Niye yalan söylersin? Neyse, hala bilmiyorum bu arada sebebini. Niye yalan söyledi veya yalan mıydı? Hiçbir şey bilmiyorum. Neyse. Ben bunu çok dert etmedim. Çikolata sütümü aldım. Hiçbir şey olmamış gibi kapattım dolabı. Bu arada kapatırken de gördü. Hani bari sakla. <laughs> Yani dolabını zaten açabileceğimi biliyorsun. Bari hani açmayacağım bir yere en azından koy. Neyse. O da gördüğümü. Ben bir şey demedim. O da bir şey demedi falan ama sonra ben bunu işte bu sıralarda başka bir konuşmadığım insanla bunu paylaştım. Tamam mı? İşte ona dedim böyle böyle bir şeyler yaşandı işte. Böyle bir şey oldu falan falan. Sonra ben bu bira muhabbetini kapattım ama işte anlattığım kişi de bu arada Selin'le çok yakın arkadaş olmuştu o süreç içerisinde ve o kapatmadı konuyu. Sürekli işte bizim biralar nerede ya, bizim biraları geri vermeyecek misin falan demeye başladı Selin'e ve ben de hani o sırada böyle şeyim, yanda oturuyorum böyle <laughs> falan diye rahatsızlık duyuyorum çünkü hani sonuçta yediğimin içtiğimin ayrı gitmediği bir arkadaşım.
Hani bana biraları verse ne olur, vermese ne olur ama hani bir noktada da niye yalan söylediğini ben de merak ediyorum. O yüzden bölmüyorum da, hani tamam sorun değil falan da demiyorum. Ben de öğrenmek istiyorum çünkü. Böyle böyle birkaç kere abarttı artık yani anlattığım kişi Selin'e karşı. Sonra ben de artık çekildim. Hiçbir şey dememeye başladım bu konu hakkında. Zaten demiyordum. Sonrasında neyse. <laughs> Bir gün ben işte evdeyim. Bu arada işte tek konuştuğum insanlardan biri bu hikayedeki. Bir arkadaşım sürekli yurt dışına gidip geliyor. O sırada da bir köpeği var. Büyük Doberman cinsi, onun yanında alamıyor. Köpeği bana bırakıyor. Ve işte köpeği bıraktığı günlerden bir gün işte köpek havlıyor dışarıya, kapıya doğru. Ve en büyük korkularımdan biridir bu arada bu benim. <laughs> Köpek kapıya doğru havladı, ben tamam yani ben o an öldüm. Ama bir noktada da kafam rahat çünkü diyorum ki hani Doberman hayvan. Benden daha kilolu bir hayvan. Hani birisi girecek olmaya cesaret dahi etse eve hani indirir, anında indirir. O yüzden hani ben izlerim sadece. O yüzden biraz daha <laughs> güvenlik kaygım yoktu. Neyse havlıyor falan. Ben de korktum, açmadım kapıyı bilerek. Havladı. İşte kapıdan da tıkırtı geliyor ama hani böyle bir şey bırakmışsınız gibi bir tıkırtı. Neyse ben uyudum sonra. İyi bu arada, başarmışım uyumayı. Şu an olsa uyuyamayabilirim. Dediğim bu ev sahibim şeytanın ta kendisiydi travmam var ya. <laughs> Şuraya veya şuraya bırakayım o videoyu. O travmadan sonra uyuyamazdım da o zamanlar daha bu travmayı yaşamamıştım, uyuyabildim. Neyse sabah uyandım, hazırlandım. Kapıyı bir açtım, boş bir hani o benim aldığım bira markasının şişesi var. Böyle bir oldum. Niye ki hani niye kapımda bu bira şişesi var falan. Direkt zaten Selin'i düşündüm. Çünkü Selin'le konuşuyoruz ve boş bir şişe ve benim direkt eşiğimde duruyor böyle. Falan oldum böyle. Gittim Selin'e sordum. Böyle böyle bu ne falan falan diye. Aradım bu arada, telefonla konuşuyorduk. Çünkü o sırada sonrasında markete mi gittim, okula mı gittim, bir yere gittim. Sonra işte şey yaptı. Of kafamız çok güzeldi ya, işte o an komik olur diye koyduk, işte sen de çok lafını yapıyordun ya falan dedi. Ben dedim ki ben lafını yapmadım hiçbir zaman. Ve yani hiçbir şekilde senden bunu esirgemedim ki, gördüm zaten, hani nedenini bile sana sormadım. Hani önemsemedim, sadece merak ettim ama sen söylemeyince de saygı duydum gibi bir şey konuştum. O da benimle böyle aha falan gibi konuştuğu için ben sinirlendim bir noktadan sonra. Marketteydim doğru. Bu konuşmaları elimde böyle şişe <laughs> falan varken yapıyorum. Süt şişesi mi bir şey yine. Neyse sinirlendim, dedim ki Selin sonra konuşalım çünkü şu an sinirlendim bu duruma. Hani seninle konuşmaya devam edersem senin kalbini kıracağım. Böyle bir şey olmasını istemezsin diye düşünüyorum. Sonra konuşalım dedim. O da tamam Sıla falan yaptı, kapattı telefonu. Ve yüzüme kapattı. Ben böyle falan oldum. Neyse dedim, devam ettim hayatımı. Ben ama bekliyorum ki biz hala arkadaşız. Hani o an sinirlenmişim. Ya küçük bir muhabbet çünkü. Sinirlendiğim için kalbini bile kırmamışım kızın. Hani direkt sonra konuşalım demişim. Bekliyorum ki sonra <laughs> konuşacağız.
Ama kız böyle beni görünce işte kapıyı falan çarpmaya başladı. İşte bir şeyler oluyor, böyle yüzüme ters ters bakıp geçiyor falan falan. Küçük bir şarjım bitti, hemen değiştirip geri geldim. Kız bana bayağı berbat davranıyor. İşte beni görünce kapıyı falan çarpıyor. Hani böyle zaten sürekli karşılaşıyoruz. Çünkü dediğim gibi yani üstlü altlı komşuyuz. Ve ben böyle algılayamıyorum. Yani niye bunu yapıyor ki falan diyorum. Çünkü o kadar benim nezdimde büyütülecek bir konu değildi. Yani tamam sinirlenmiştim ama yani sinirlenirsin, konuşursun, geçer. Ki ben hani konuşalım sonrasında da demişim. Neyse, okey, pek bir şey konuşulmadı, edilmedi ama ben de o sırada dünyanın en büyük enayilerinden biri olduğum için kendim çok teşekkür ederim kendime. Ya tabii 18 yaşındaki bir kızın düşünceleri bunlar. Şu an belki öyle davranmak istemezdim. Ya belki isterdim de bilmiyorum. Tamamen bu hani biraz daha şeyle alakalı, vicdanla alakalı. Kız sürekli erkek arkadaşıyla kavga ediyordu Selin. Ve ben de hani aşağı inmek istiyordum gerçekten her zerremle. Hani kız sonuçta iyi ya da kötü bir noktada arkadaşımdı ve hani erkek arkadaşı baya kötü davranıyor işte. Bir yerlere bir şey fırlatıyor, bir şeyler bağırışıyorlar falan. Hani o yüzden ben aşağı inip böyle en azından bir kızı sakinleştirmek falan istiyordum. Birkaç kere hatta böyle hani geçerken kavga etmeye devam ediyorlardı. Ve ben hani her seferinde bir duraksayıp hani kapıyı çalıp bir hani yardım mı etsem acaba diye düşünüyordum ama hiçbir zaman etmedim. Bir kere çok hani böyle yaklaştım kapıya ve o sırada işte Selin kapıya çıktı ve beni gördü ve yüzüme tak diye kapıyı böyle kapattı. Ben de böyle oldum, korktum. Sonra dedim ki hani ne yaparsan yap artık, Allah'ından bul yani, ne yapayım bana ne. Bir gün yine konuşmadığım arkadaşlarımla birlikteyim ve yangın merdiveninde onlar sigara içiyorlar ve ben de hani duruyorum yanlarında. Çünkü her zaman o sigara içmeyen ama kışın bile olsa arkadaşlarının yanında gidip donan o kişi benim. Neyse ben arkadaşlarımın yanında duruyorum. Onlar da sigara içiyorlar falan. Bu arada Selin benim sigara içmediğimi biliyor. Bu çok büyük bir olay aslında. Çünkü Selin benim sigara içmediğimi biliyor. Yani olacaklardan sonra siz de anlayacaksınız. İşte arkadaşlarımla otururken bir tane arkadaşım uf tam sigara içtik de işte izmaritini nereye fırlatacağız gibi bir şey söyledi. Bu arada okulda sigara içme yerleri var. Onun dışında sigara içemiyorsunuz. Bunlar saklanarak gizli gizli içiyorlar. O yüzden de yakalanmak istemiyorlar. İzmaritleri nereye atacağız muhabbeti oradan geliyor. Sonra neyse izmaritleri nereye atacağız diyen bir arkadaşıma diğer arkadaşım buraya deyip şöyle bir izmarit attı, tamam mı? Ve merdiven boşluğuna düştü izmarit. Yemin ediyorum aşağıdan da bu arada Selin'in sesi geliyor. Arkadaşlarıyla Selin var aşağı katta da. Yemin ediyorum o an içime doğdu. İçime doğdu. 2 saniye sonra diye bir ses geldi, tamam mı? Dedim ki ne yaptın sen falan falan. İşte o izmariti atan arkadaşıma. İzmariti atan arkadaşım gülüyor bu arada. Ama biz gerginiz, geri kalan tüm kızlar olarak hepimiz gerginiz. Hani şöyle duruyoruz. Çünkü yani düşünsenize birinin üstüne yanan bir izmarit atıyorsunuz ve hani canı acıyabilir falan. Hani biz ona geriliyoruz. Neyse. Bu pıtı pıtı yukarıya çıktı Selin. Sonra işte siz salak mısınız, benim saçımı yaktınız, Allah belanızı versin bilmem ne bağırıyor. Sonra erkek arkadaşı lan diye geldi, tamam mı, üst kata. Sonra durdu, etrafına baktı. Kim lan dedi, lan dedi.
Gergin bir noktada bu bir klasiktir ki gergin kişinin yanında böyle aptalca bir şey yaşanırsa o gergin kişiler kahkahaya boğulur. Bizde de bir noktada öyle oldu. Hepimiz gülmeye başladık. Sonra işte şey yaptı. Sıla'nın yüzünden zaten falan demeye başladı Selin. Sıla'nın yüzünden işte Allah belasını versin. Sıla'dan da ne beklenir? Sıla'nın arkadaşlarından da ne beklenir falan diye indi aşağıya. Ben de sinir oldum dedim. Benimle ne alakası var falan. Ben de kapıyı çarptım gittim falan. <laughs> O sırada masum kapılar. <laughs> Neyse. Sonra bu bira muhabbetini abartan biri vardı demiştim ya. O birisini arıyor kız Selin. Diyor ki Sıla'yı diyor uyar diyor. Bana böyle böyle sigara izmariti attı diyor. Ben atmışım. Ben sigara bile içmiyorum. Attı diyor. İşte diyor öyle bir şey yaparım ki ona diyor. Hem annesi alamaz elimden, kimse alamaz elimden. Hayatı boyunca da unutamayacağı bir oyun oynarım onunla diyor. Tamam mı? Ben de bunu duydum. Tamam falan <laughs> oldum böyle. Çünkü olayın benimle hiçbir alakası yok. Ben o noktaya kadar hala arkadaş olabiliriz diye düşünüyorum kızla. Ki hani yani ben bir şey yapmamışım. Neyse. Sonra okey falan oldum ve aynı gün eve gittim. Yine işte dediğim o Doberman köpek benimle, Aşil benimleydi. Neyse biz eve gittik. Bir şey yok. Gelen yok, giden yok. Sonra gece bir parti vardı. Tiyatro kulübünün bir partisi ve tüm bina bu arada öğrenciydi bizim kaldığımız bina. O yüzden tüm öğrenciler gittiler aslında. Yani gittiklerini biliyorum. Ve hani hepsiyle de zaten tanıştığımız için bir noktada herkes geliyor musun falan diyor. Ben de yok dedim ya, evde duracağım. Niye evde duracağımı da hatırlamıyorum. Bir sebebi vardı. Muhtemelen Aşil yalnız kalmasın evde diyedir. Bilmiyorum. Gitmedim. Sonuç olarak aşağıdan da Selin'in sesini duyuyorum. Selin de gitmemiş. Yani onu da biliyorum işte. Sürekli böyle Selena falan izlerdik biz eskiden onunla. Arkadaşken ilk zamanlarda Selena izliyor falan hatta. Ben de böyle falan <laughs> olmuştum bir ama sonra güldüm yani. Neden? Bu noktaya nasıl gelmiş olabilir arkadaşlığımız? Beni tehdit edecek noktaya. Neyse, okey. Aşağıda onun olduğunu biliyorum. Başka da binada kimse olmadığını biliyorum. Ben hani evde chill takılıyorum işte bir şeyler yapıyorum falan. Sonra gece böyle 12-1 gibi falan herhalde. Yani o civarlarda diye hatırlıyorum. Uyuyacağım artık. İşte yatağıma kıvrılmışım. Kapıdan yine tıkırtılar geliyor, tamam mı? Gene bu arada Aşil kapının önüne gitti ve kokluyor. Hani genelde köpekler önce bir koklar ne oluyor diye. Kokladı falan. Okey, bir şey yok. Neyse ben yattım gene uyudum. <laughs> Çünkü dediğim gibi büyük bir özgüvenim var. Hani köpek giren içeriye kişiyi cesaret edebiliyorsa, cüret edebiliyorsa buna hayatını pişman edecek yani. Bunu biliyorum. O yüzden biraz daha rahatım. Kafam rahat. Ya tabii köpeği öyle bir silah olarak düşündüğüm için değil bu arada ama onun verdiği büyük bir özgüven var tabii ki. Hani birisi girse içeriye parçala oğlum falan demeyeceğim tabii ki ama yani bir noktada beni kolaylaştıracak, hırsızı kaçırabilecek bir unsur sonuçta. Neyse ben uyudum. Sabah kalktım. Hazırlandım işte makyajımı yaptım, işte arkadan şarkı açtım, o dönerken hazırlandım, yemek yaptım, yemeğimi yedim. Ama bunların hepsini yaparken evde garip bir koku var.
Ben de diyorum ki abi İzmir ya işte lağım kokuyor, bıktım artık falan. <laughs> Ve böyle hani lavaboya falan gittim, hani dedim bir şey mi tıkandı acaba falan. Bir şey de yok ortada. Neyse dedim okey. Hani demek ki İzmir'in klasik tıkanmaları. Camı açtım, havalandı ev falan falan işte. Sonra çıkacağım. İşte aşili şey yaptım, içeriye götürdüm, mamasını verdim bilmem ne. Itbık. Kapıyı bir açtım. Eşikte, yani benim kapımın eşiğinde bok var. <laughs> Ve hani hayvan boku kadar küçük ya da işte ne bileyim hani bildiğiniz insan yapmıştı. Yani bence insan yaptı onu. Çünkü böyle bir de ishal gibi tövbe. Bunu açıklamak çok kötü ama erimiş falan, akmış falan ve o kadar kötü ki. Ve o kadar kötü kokuyor ki hani direkt şöyle oldum ve hani böyle öğürüyorum falan. Sonra işte hatta kokuya aşil geldi. <laughs> Neyse ben bir şekilde çıktım evden artık, ne yapacağım yani. Sonra bina yöneticisini aradım, dedim böyle böyle benim kapımda bok var. <laughs> Sonra bina yöneticisi temizledi o boku. Yani şimdi kızın dediğine sözünü tutma seviyesini öncelikle tebrik etmek lazım. Çünkü öyle bir oyun oynadı ki hani ne annem elinden alabildi ne de ben hayatım boyunca unutamayacağım gerçekten o muhabbeti. Yani şimdi şöyle, kızın da köpeği vardı bu arada. Hani köpek yapmıştır inşallah diye umut ediyorum ama onun köpeği büyük bir köpekti ve hani pati sesleri çok geliyordu o evdeyken. Ve pati sesi o gün hiç duymadım. O yüzden hani bilmiyorum o muydu. Umarım budur. Hala hani kesinlikle Selin mi yaptı o kakayı yoksa hani bir yerden almış ve getirmiş olamaz. Yani nasıl tabir edeyim bilmiyorum. Keşke fotoğrafını çekseydim ama bir yerden alıp getirmiş olamaz o boku. Yani oraya yapılmış. <laughs> Hani kendi mi yaptı? Kendi yaptıysa buna nasıl cesaret edebildi? Hani beni bırak. Kapıyı açsam olacağım. Beni bırak. Hani tamam arkadaşıydım bir noktada ve böyle bir rezilliği kaldırabilirdik belki ama yani kaldıramazdık da bu arada. Yani hani ne bileyim binaya biri girse, hani o da biliyor muhtemelen tiyatro kulübünün partisi olduğunu ama yani biri girebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şey olabilir. Yani ne bileyim o an atıyorum binaya birinin misafiri girer. Belki bir misafirim gelecek. Yani ya her şey olabilir ama. Nasıl bir cesaret? Gerçekten cesaret timsali. İnanamadım. Yani ama benim için hiçbir şey fark etmedi de aslında. Düşünmesi gereken bir şey daha vardı. Hani ben tamam 5 saniye kapıyı açtım, oldum tamam ama yani aynı binada yaşıyoruz ya. Hani o bina kokusu full, hani o koku tüm binaya yayılmıştı. Ve sabah zaten ben kalkınca arayınca 5 dakika sonra geldiler, temizlediler. Hani Kendi de acı çekti. Hani tam beni acı çektirtmiş olabilir ve bununla gurur duyuyor olabilir ama kendi de acı çekti. Ya hala bu arada emin değilim. Umarım kakayı kendi yapmamıştır ama insan şey gibiydi yani, öyle söyleyeyim. Ve hani o günden sonra gerçekten hani bir anda böyle kızla her şeyi <laughs> bırakmak istedim yani. Tamam dedim abi, yok git hani Allah'a yakın ol falan. Ve ondan sonra da bu arada şaşırtıcı bir şekilde kızla çok karşılaşmadık <laughs> bina içinde. Tatil dönemi girdi sonra, belki ondandır. Sonra da ben zaten taşındım o <laughs> binadan. Çok ses problemi vardı, öğrenciler çok fazlaydı ama yani bu muhabbet <laughs> çok saçma. Hani düşünsenize ya, birisi size sigara izmariti attırıyor arkadaşına. Diyelim ki öyle oldu ki öyle olmadı ama diyelim ki öyle oldu. Ya intikam planı için ne bileyim hani şey falan düşünürsünüz işte. Numarasını tuvalete yazayım ya da işte ne bileyim bir şey yapayım işte binasının önüne çöp atayım falan. Ya da ne bileyim işte arkadaşlarıyla arasını bozayım falan, bunları düşünürsünüz. Kız kapıma sıçmayı düşünmüş. Ve hani düşünmesi için 5 saat falan vardı bu arada <laughs> yani. O 5 saatte böyle bir intikam planıyla geldiği için kendisini çok tebrik ediyorum. Ve hani böyle güzel başlayan bir arkadaşlığın böyle boktan bir sona <laughs> sahip olması çok komik ama benim için çok da böyle hani eğlendirici, entertainment eyleyici bir şey. Çünkü gerçekten teşekkür ederim kıza. Hiçbir şekilde bu arada ismini kullanmıyorum. Bu videoyu izlediyse de rahat olabilir yani. Kimse onun kapıma sıçtığını bilmiyor <laughs> ama ya en azından benim arkadaşlarıma anlatabileceğim işte böyle bir kız vardı, kapıma sıçmıştı hikayesi kazandırdı bana. Yani çok bir şey kaybetmedim hayatımdan ama çok güzel intikamdı. Yani mamma mia bir intikamdı. Hala aklıma kazındı. Aradan yani 5-6 yıl geçmesine rağmen helal olsun. <laughs> Gerçekten helal olsun. Ben düşünemezdim. Helal olsun. Üstüne çok da konuşulacak bir şey değil aslında. Tebrik edilmesi ve böyle saygı duruşunda falan bulunulması gereken bir muhabbet. Böyle. Bu kadardı hikaye. Gerçekten kapıma sıçıldı. Ve bu hikaye keşke yalan veya uydurma falan olsun. Gerçekten doğru. Yani her ayrıntısını unutmadım. Her ayrıntısını hatırlıyorum. Çok üzgünüm ama böyle bir şey yaşandı. Dediğim gibi başında da videonun dedim ama başınızdan böyle bir şey veya hani buna benzer garip bir şey veya dost kazığı yaşadığınız, aldatıldığınız, işte entrika, drama dolu şeyler varsa bu tarz story time'lar yapmak beni çok eğlendiriyor. Kendi adıma olanlar da sizin adınıza olanlar da eminim ki eğlendirecektir. O yüzden böyle komik bir şey geçtiyse başınızdan aşağıya yazmayı unutmayın. Yani bu hikayeyi öğrendiniz artık. 6 yıldır bu gizemini koruyan bir hikayeydi. Artık öğrendiğiniz için çok mutluyum. <laughs> Vaktiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videolarımda da tekrar görebilirim. Bu arada videoyu tamamen izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve diğer insanların da karşısına çıkmasını sağlamayı unutmayın. Bu desteği verirseniz çok sevinirim. Tekrardan vaktiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.